ishq ka rang safed.
Aslına bakarsan biz bu evde yabancılarla sebepsiz yere asla tartışmayız.
Ben de seninle görüşmek istemiyorum. Önemli bir iş için buraya geldim, tamam mı?
Aklından neler geçtiğini iyi biliyorum. Ama tabii bu senin hatan değil. Sonuçta cahil bir kadınsın. Bakış açın darsa bunu ben düzeltemem ki Dhaani. Bana bakıp durma. Neden geldin söyle çünkü zamanım yok. Zaten akılsız kafanla dediklerimi de anlayamazsın ki. Sana göre hep hatalıyım. Tamam peki öyle olsun. Senin fikirlerine ihtiyacım yok zaten. Senin sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyorum ben.
Kimse hakkında iyi düşünmüyorsun değil mi?
Haklısın evet.
O yüzden senden başta nefret ettim. Ama daha sonra aptal olduğum için sana güvendim. Ama artık değilim. Çünkü gerçek yüzünü gördüm sonunda. Sen şeytansın. Ve başkalarının sorunlarını nasıl çözebilirsin? Esas sorun sensin.
Bozuk plak gibi. Aynı şeyleri tekrar edecek misin Dhaani? Bunları bana defalarca söyledin zaten. Yeni bir şey söyle ya da git.
Ne büyük bir aptalım. Herkes senin hakkında neler dedi ama ben onlara kulak asmadım bir türlü. Hiçbir şey duymadım ve görmedim. Gözlerimi kapattım. Söyledikleri doğruymuş halbuki.
Dhaani kızım, burada mıydın? Tanrı seni korusun.
Evet artık ne söyleyeceğini dinleyelim. Söylesene. Kiminle konuştun? Biri sana bir şey mi söyledi Dhaani? Neden bir şey söylemiyorsun? Neden bana böyle davranıyorsun Dhaani lütfen? En azından suçumu söyle de bileyim artık.
Dhaani kızım, neden geldin?
Evet peder. Bay Viplav'a bir şey vermeye gelmiştim. Belki bu sizin için önemli olabilir. Yeteneğiniz sayesinde almıştınız. Bunu iyi saklayın. Ve biliyor musunuz, diğer eşyalarınızı da getireceğim. Size borçlu kalmak istemem. İnsan acıyla yaşayabilir. Ama başkasının borcu altında yaşayamaz. Ayrıca bizler duluz. Dul evine girmeden önce dünyevi her şeyden vazgeçtik.
Benim alışkanlığım ne biliyor musun? İyilik yapıp denize atmak. Eğer konuşmam bittiyse bir şey söyleyebilir miyim? Benim bir arkadaşım vardı. Ve bir gün bana sevgiyle şöyle dedi. Kapı orada.
Tanrı'ya şükür. Dhaani,
Efendim?
kızım, Viplav'ın yaptıkları yüzünden üzgün olduğunu biliyorum. Ama o çocuk gibi saftır. Yolunu kaybetti. Onun adına senden çok özür diliyorum. Ama lütfen ona karşı nefret besleme, tamam mı kızım? Biraz daha olgunlaşınca kendini düzeltir.
Peder, Bay Viplav bir yetişkin. Yaptığı her şey kendine olan saygısını gösteriyor. Çok mütevazı bir insan. Benim için çok şey yaptı. Ama lütfen beni affedin. Ona karşı duygularımın değişeceğine size söz veremem efendim. Yaptığı şey kalbimi kırdı. Bunu kimse değiştiremez. Çok üzgünüm efendim.
Dhaani ile Tripurari'yi bir şekilde evlendirmem gerekiyor. Bunun için her şeyi yapabilirim. Her şeyi, her şeyi. Tanrı'ya şükür.
Suverna arıyor olmalı. Bu kadar da sabırsız olma kadın. Dhaani ile evlenebilmek için bu kızdan hemen kurtulmalıyım. Sırf biraz eğlendik diye hayat boyu birlikte olacak değiliz ya. Öyle değil mi?
Kızım,
Baba, siz çok büyüksünüz. Çok maharetli bir oyuncusunuz baba. Planınız, planınız işe yaradı. Göreceksiniz. Şimdi o kız bir daha ailemi aklından bile geçirmeyecek. Asla. Artık kesinleşti. Harika.
kızım, oğlun kontrolsüz bir öfkeyle yanıp tutuşuyor. Öfkesini başka birinden çıkarmadan önce git ve onu sakinleştir.
Bunları alacak parayı nereden buldun?
Hukuk fakültesindeyken bir madalya kazanmıştım. Bunları onu satarak aldım işte.
Sana yardım etmeye çalıştım Dhaani, ben, ben... Ama sen beni cezalandırdın. Benim yalancı olduğumu söyledin. İşte bunu hiç unutmayacağım. Hiçbir zaman unutamayacağım.
Şeytandın. Şeytansın. Ve hep şeytan olacaksın.
Viplav, o dullar seni kullandılar oğlum. Senden istediklerini aldıktan sonra seni terk ettiler. Oğlum, kendi çıkarları için senin konumunu ve paranı kullandılar. Onlar için onca şey yaptın. Ama karşılığında ne aldın? Ha? Sana şu kadarcık nezaket göstermediler. Sırf, sırf onları mutlu etmek için evini, aileni ve sevdiklerini bıraktın. Haksız mıyım Viplav? Bunların karşılığında sana ne yaptılar? Ha? Seni sahtekarlıkla suçladılar ve senden şüphelendiler. Bu dullara güvenilmez oğlum. Bir şeyi unutma Viplav. Sadece ailene güvenebilirsin. Sevdiklerin her zaman yanındadır, yabancılar değil. Seni bu halde görünce ben de kahroluyorum oğlum. Ne yaptık da Tanrı bizi böyle cezalandırdı? Seni böyle görmeye dayanamıyorum. Dayanamıyorum oğlum, dayanamıyorum. Ben buna katlanamıyorum.
Anne, anne, an... Gitme. Aa! Aa!
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मैं ही नहीं जग बोले, मैं ही नहीं जग बोले, कहे गीता कहे वे।
Aa!
Anne, anne nereye gidiyorsun?
Aa, Viplav.
Viplav içeride.
Evet, evet, evet. Anne ama onu rahat bırakın. Bırakın bunu kendi halletsin. Duygularını dışa vurması gerek. Bunu anlıyor musunuz?
A, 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 ama...
Hayır, hayır beni dinle.
Ama ama o...
Anneciğim size yalvarıyorum.
Ah.
Yalvarıyorum onu rahat bırakın. O çok iyi olacak. Ha?
Aa!
Viplav'ın telefonu neden burada? Alo?
Ben avukat beyle görüşmek istemiştim.
Budul şimdi neden arıyor ki? Oğlumu yine tuzağa düşürmeye mi çalışıyor yoksa? Ne konuşmak istiyorsunuz? Ha? Ona ettiğiniz hakaretler yetmedi de daha fazlasını mı istiyorsunuz yoksa? Ha? Beni çok iyi dinleyin şimdi. Viplav sizinle konuşmak istemiyor. Onu bir daha sakın aramayın. Anladınız mı? Yoksa tekrar mı edeyim ha?
Ne oldu teyze?
Viplav'ın annesi açtı. Bizimle konuşmak istemiyormuş.
Teyze, Bay Viplav'ın annesine hiç güvenmiyorum ben. Herkesin önünde Dhaani'ye yaptıklarını unuttunuz mu? Bence Bay Viplav'la bizzat konuşmalıyız.
Kimse bir yere gitmiyor.
Hayır, kalkma sen dinlen biraz. Bu bayram hediye vermek bizim adetimizdir. O yüzden sana hediye vermeye geldim. Artık bazı şeyleri değiştirmenin zamanı geldi. Düşünüyorum da bir mabet ve bir miktar araziyi Tripurari'nin üstüne yapacağım. Daha ne kadar böyle başıboş dolaşacak? Evlilikle birlikte sorumlulukları da artacak. Evini geçindirmesi gerekiyor. Değil mi? Aa, Tripurari, gel. Neden orada duruyorsun? Evlenince sorumluluklar artar Tripurari. Bunu unutma.
Haklısınız efendim. Sorumluluklarım artacak. Ama şu anda en büyük sorumluluğum Bay Viplav'ın sorununu daha da kötüleştirmek.
Galiba sen bu anlaşmadan pek mutlu değilsin.
<laughs> Ne diyorsunuz efendim? Dhaani'yi beğeniyorum, çok beğeniyorum. Ben <laughs> sizin emrinize hiç karşı çıkar mıyım ben?
Aferin. Şimdi bayramda gerçek bir hediye istiyorsan bana bir iyilik yapmak zorundasın.
Al anne. Teyze. Nereye gidiyorsunuz?
Viplav'la konuşacağım.
Teyze, o bana çok hakaret etti. Sizi de küçük düşürmesini istemiyorum. Bir yere gidemezsiniz.
Dhaani söylediklerine tam olarak katılmıyorum. Sen ne dersen de bir kere olsun gidip Viplav'la konuşmak istiyorum.
Teyze lütfen.
Dhaani! Neden karışıyorsun bir tanem? Bırak istediğini yapsın.
Anne anlamıyorsun.
Ben bakarım. E, merhaba. E, içeri geç.
Merhaba. Buraya Bay Viplav'ın mesajını iletmeye geldim. Hepinizin en kısa zamanda bu evden çıkmanızı istiyor kendisi.
Ne?
Ayrıca benden sizi zorlamamamı istedi. O yüzden bana çıkmak için ne zaman uygun olacağınızı haber vermeniz gerekecek.
Delirmiş mi yoksa?
Bunu duyunca çok üzüleceğinizi biliyordum. Ne yapabilirim ki? Elimden bir şey gelmiyor. Ben sadece bir hizmetkarım. O yüzden emirlere uymam gerekmekte.
O şeytana söyle bu evi asla boşaltmayacağız. Artık nasıl biri olduğunu çok iyi biliyorum. Tehditleriyle beni korkutamaz. Sığınma evini boşaltınmış. Saçmalığa bak.
Tamam. O zaman Bay Viplav'a cevabınızı ileteceğim. Hizmetkar olarak bu benim görevim. Kendinize iyi bakın. Ben artık gideyim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Gördünüz mü teyze? Size söylemiştim değil mi? Sizi boşuna durdurmadım. O şeytan bizim iyiliğimizi istemiyor. Ne dediğini duydunuz mu? Evi boşaltmamızı istiyor. Birlikte savaşacağız teyze. Burası bizim yuvamız. Kimse elimizden alamaz. Bay Viplav bile.
E, dur. Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun ha? Seni kaç gündür aradığımı biliyor musun? Hiç cevap vermedin. Dinle. Indrani teyzeye bizden söz etmek zorundayım, anladın mı? Eğer sen yapamıyorsan ben yanına gidip onunla evlilik için her şeyi konuşurum.
Neden, neden bu kadar endişelisin? Emin ol, çok yakında kutlama yapacağız.
Ciddi misin?
Şimdi git, tamam mı? Sonra buluşuruz seninle.
Büyükanne.
Canım kızım. Evi gerçekten çok güzel süsledin. Çok mutlu oldum ben.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Diwali öncesi tatlı da getireceğim büyükanne. Her şeyi ayarladım. Diwali'yi çok güzel kutlayacağız. Yarın evimize mutluluk dolacak.
Kesinlikle haklısın Dhaani. Tüm kederler sona erecek. Her yerde mutluluk olacak. İçeri gel.
Hoş geldiniz peder.
Tanrı sizi korusun.
Hoş geldiniz.
Buraya neden geldiğimi merak ediyor olmalısınız. Aslına bakarsanız son birkaç gün içinde maalesef aramızda çok tatsız şeyler yaşandı. Eğer buna Viplav sebep olduysa onun adına sizden ben çok özür dilerim. Bağışlayın.
Ee, suyunuz.
Teşekkür ederim kızım. Susamadım şimdi. Ama bir dakika.
Tamam. Al bunu. Tanrı'ya tüm dileklerinin gerçek olması için dua edeceğim. Evet. Buraya evinizi boşaltmaya gelmedim tabii. Tripurari'nin evliliğini konuşmak için geldim. Günümüzde dulların yeniden evlenmesi sık görülür. Dulların da yeniden evlenmeye hakları var. Buraya Dhaani'nin evliliğini konuşmaya geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.